Arkadaşlar merhaba, ben Gayrettepe'li Sado. Bakın elimde ne var? İksir. Bu iksir arkadaşlar, içtiğinizde ailenize çok kötü davranıyorsunuz ha. Ben de şimdi gideceğim arkadaşlar. Bu iksiri kız polisin üzerine atacağım. Ve ondan sonra uyandığında ailesine çok kötü davranacak. Ohahaha. Sakın yorumlara benim böyle bir şey yaptığımı, Keko'nun böyle bir şey yaptığını yazmayın ha, tamam mı?
Ya oğlum neden böyle bir şey yapıyorsun kanka yani?
Ya sus da vallahi kafanı keserim senin ha. Hadi gel bakalım. Saat gecenin 3'ü. Uyuyorlar mı la bunlar? Ah vallahi duyuyorlar.
Oğlum ben de yapma ya. Vallahi bak insanlara ayıp oluyor ya. Vallahi kötülük yapmadım oğlum, biz kötü insan değiliz.
Kes la, sen kötü insan dersen ben kötü insanımdır ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım, sen şöyle uzakta dur kardeş. Sana gelmesin. Hadi bakalım şöyle. Şöyle camı kıralım bakalım. Tamamdır. Bunlar mışıl mışıl uyusun şimdi. Şöyle iksiri hop attık vallahi. Ohaha. Tamamdır. Hadi bakalım. Kaçalım buradan kardeş. Gel bakalım.
Oğlum ya neden böyle bir şey yaptın sen?
Hadi gel gel, kaç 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 kaç.
Yeter artık, bıktım hepinizden, tam bıktım.
Ya anne vurma vurma anne vurma, canım acıyor.
Yeter artık, hepinizi öldüreceğim, hepinizi.
Bu ses de ne böyle ya? Allah'ım yarabbim, yine sabah sabah kavga mı ediyor bunlar, ne yapıyor? Neyse gidip bir bakayım şunlara. Allah'ım yarabbim ya, beni uykumdan uyandırıyorlar. Alper, kız polis, ne oluyor burada? Aşkım, elindeki sopa da ne böyle?
Yeter artık Gürol, bıktım tamam mı? Alper'i sevmiyorum, Arda'yı da sevmiyorum. Ben ne yaptım sana kız polis, ben ne yaptım? Gürol Allah aşkına yardım et bize kardeşim. Buna bir şeyler oldu, yemin ediyorum bir şeyler oldu.
Nasıl ya? Kız polis iyi misin sen?
Hayır değilim, tamam mı? Ben istemiyorum işte. Alper'le Arda'yı artık sevmiyorum.
Babacım yardım et. Sabahtan beri dövüyor beni.
Kız polis, bu evden derhal git, tamam mı? Oğlumuza böyle davranamazsın, tamam mı? Bak sen evden git diyorum.
Hayır gitmeyeceğim Gürol.
Bak eğer gitmezsen polisleri çağırırım, tamam mı? Polisleri çağırırım ve bana şiddet uyguluyor derim. Seni hapse attırırım.
Hayır öyle bir şey yapamazsın. Evden gitmiyorum. Kim gelirse gelsin evden gitmeyeceğim, tamam mı?
O zaman bunu sen istedin kız polis, tamam mı? Polis arıyorum. Şöyle arayalım bakalım 155'e. Hop tamamdır. Alo merhaba, polis mi?
Evet Gürol Bey, buyurun.
Ahmet abi, acilen bize eve iki tane polis aracı gönderir misin? Lütfen kız polisi hapse atmanızı istiyorum. Çünkü sabahtan beri bize şiddet uyguluyor. Oğlumu sopayla dövmüş.
Tamamdır Gürol Bey. Hemen oraya iki tane polis gönderiyorum.
Tamamdır Ahmet abi, lütfen hızlı olun. Aha kapı çalıyor vallahi. Neyse polisler geldi. Şimdi kız polis seni hapse attırma vakti. Merhaba memur bey.
Merhaba beyefendi. Siz ihbar etmişsiniz değil mi?
Evet, şahıs burada. Lütfen bunu hapse atmanızı istiyorum. Bakın sopa elinde.
Tamamdır. Kız polis tutuklusun. Bize hiçbir şekilde zorluk çıkarma, tamam mı?
Ya Gürol sen bana bunu nasıl yaparsın? Ben senin sevgilinim.
Yaparım. Çünkü sen benim oğluma ve Arda'ya zarar veriyorsun, tamam mı? O yüzden akıllanana kadar hapishanede kalacaksın.
Hayır ben hapishaneye gitmek istemiyorum.
Bal gibi de gideceksin, tamam mı? Akıllanana kadar orada cezanı çek bakalım şimdi. Hadi bakalım, görüşürüz. Tamamdır oğlum, merak etme artık. Sana kimse zarar veremez, tamam mı?
Tamam babacım. Annem beni çok kötü dövdü. Kollarım acıyor, kafam acıyor. Çok kötü vurdu bana.
Tamam merak etme, kıyamam ben sana. Artık annem bize zarar veremez, tamam mı? O artık hapishanede.
Evet kardeşim ya, bana saldırdı biliyor musun? Hem de sopayla kafama gözüme vurdu bir anda. Anlamadım ne olduğunu valla, ben bir şey de yapmadım.
Allah Allah, bu kız neden böyle oldu acaba ya? Siz yoksa bir şey mi yaptınız Arda?
Kardeşim yemin ederim ki bir şey yapmadık.
Evet babacığım, vallahi bir şey yapmadım. Bir anda beni dövmeye başladı. Çok canım acıyor.
Tamam oğlum, merak etme. Annen herhalde bir şeyler oldu. Anlamadım ama ne olduğunu da anlamadım. Neyse artık hapishanede o, tamam mı? Artık size hiçbir şekilde zarar gelemez. Akılana kadar orada cezasını çekecek.
Tamam babacığım.
Hadi bakalım, seni ben parka götüreyim mi? Arkadaşlarınla oyun oynamak ister misin?
Evet olur babacığım. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum.
İyi tamam, hadi gel bakalım o zaman. Arda, senin istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok kanka merak etme, ben burada oyun oynuyorum kardeşim.
İyi tamam o zaman. Hadi gel bakalım Alper. Seni gel bakayım parka götüreyim. Arkadaşlarınla birlikte orada oyna. Kafanı dağıtırsın, tamam mı?
Tamam babacığım.
Tamamdır o zaman. 2 saat oyna. 2 saat sonra geleceğim, seni parktan alacağım. Karnın aç mı bakalım senin?
Hayır babacığım, aç değil. Merak etme, ben yemeğimi yedim.
İyi tamam o zaman. Hadi bakalım arkadaşlarınızla güzelce uslu uslu kavga etmeden oynayın, tamam mı?
Tamamdır abi, biz oyun oynayacağız. Evet abi, oyun oynayacağız. Evet babacığım, biz burada oyun oynayacağız. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz bakalım oğlum, kendine dikkat et. Eğer bir şey olursa eve gelirsin, tamam mı?
Tamam babacığım, bay bay.
Of ya, ben burada ne yapacağım sonsuza dek? Hapishanede canım çok sıkılıyor ya, of ya. Neyse buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Bakalım buralarda bir şeyler var mı şöyle. Buralarda yok. Sandığın içine bakalım. Sandığın içine de yok. Aa bir dakika, kaçmanın bir yolunu buldum. Havalandırmadan kaçabilirim tuvaletten. Evet, hemen benim banyo yapmam lazım. Polis bey lütfen bakar mısınız?
Ne oldu bakalım kız polis, bir şey mi oldu?
Evet benim banyo yapmam lazım. Biliyorsun çok terledim gelirken ya. Çok pis kokuyorum. Lütfen banyo yapmam lazım.
İyi tamam o zaman sana 5 dakika veriyorum. 5 dakika içinde banyonu halledeceksin, tamam mı?
Tamamdır, lütfen beni buradan çıkartın.
İyi tamam, açıyorum kapını. Bak bir yaramazlık falan yapma.
Merak etmeyin polis bey. Hemen 5 dakika içinde duş alıp geleceğim. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Buradan kaçacağım. Evet, banyo burası. Şimdi bakalım şöyle. Tamamdır, burada su giderleri var. Buralardan kaçabiliriz arkadaşlar. Çok güzel be. Şimdi dolaplara bakalım. Acaba buralarda eşya unutmuşlar mı? Şöyle bakalım. İnşallah vardır. İnşallah. Bakalım şöyle, burada yok. Aha, burada kürek buldum. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra şurada şöyle bakalım daha var mı? Aha, bir de kazma buldum. Tamamdır. Artık buradan kaçabilirim arkadaşlar. Şöyle bakalım şöyle. Tamamdır. Şimdi buradan şöyle kaçacağız. Hop şöyle ses çıkmadan hop kırdık, tamamdır. Şu aşağı doğru inelim bakalım. Evet arkadaşlar, burası şu anda lağıma doğru gidiyor. Şöyle bakalım nereden kaçabiliriz. Şuradan şöyle kırmaya başlayalım bakalım. Hop tamamdır, hadi bakalım arkadaşlar. Buradan şimdi kaçacağız. Şöyle kıralım bakalım, şuraları kıralım şöyle. Hadi bakalım şöyle. Buradan kaçıyoruz. İntikamımı alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Onlara günlerini göstereceğim. Beni demek ki Gürol hapishaneye attı he. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Alper'i vuracağım. Hadi bakalım şimdi buradan şöyle kaçalım. Sakın arkadaşlar yorumlara kaçtığımı yazmayın hapishaneden, tamam mı? Hadi bakalım şöyle kıralım bakalım şöyle şunları şöyle. Tamamdır o zaman. Hop şöyle kırdık bakalım şunu. Tamamdır arkadaşlar. Buradan kaçmayı başardık. <laughs>
Oğlum Hamdi, sen bu kızı banyoya gönderdin.
Hala gelmedi, 10 dakika oldu.
Neyse ben gidip bir bakayım şuna. Allah Allah. Kız polis hadi bakalım süren doldu. Tak tak tak. Çık hadi içeriden diyorum sana, çık. Bak sana son kez söylüyorum, çıkmazsan içeri gireceğim. Tamam mı? 3, 2, 1. İyi o zaman içeri girdim. Aa, kız polis. Lanet olsun kız polis. Kaçmış, kaçmış, kız polis kaçmış. Neredesin lan sen? Neredesin? Lanet olsun. Arkadaşlar kız polis kaçmış. Kız polis kaçmış. Çabuk alarm verin.
Lanet olsun Hamdi, nasıl yani?
Evet, kız polis kaçmış. Çabuk alarmları çaldırın. Her yerde arayın onu.
Şimdi hemen gidip benim Alper'i bulmam lazım. Acaba Alper nerede ya, nerede? Büyük ihtimalle parkta oynuyordur. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, Alper orada arkadaşlarıyla birlikte oynuyor. Şimdi gideceğim, onu silahım ile vuracağım. Evet, onu öldüreceğim. Çocuğumu öldüreceğim arkadaşlar. Bakalım şöyle yavaş yavaş gidelim şimdi yanına doğru. Onu öldüreceğim, merak etme. İntikamımı alacağım. Tamamdır, şöyle gidelim bakalım arkadaşlar yavaşça. Tamamdır o zaman. Alper oğlum ne yapıyorsun?
Aa anne, sen hapishaneden nasıl çıktın?
Merak etme, ben çıkarım bakalım. Ne yapıyorsunuz bakın çocuklar, iyi misiniz? Oğlum, canım oğlum.
Anneciğim, ben senden korkuyorum. Sen yoksa hapishaneden mi kaçtın?
Hayır, hapishaneden kaçmadım. Beni artık bıraktılar. Ben artık akıllandım oğlum.
Nasıl yani? Sen artık eski anneme döndün anne.
Evet, eski halime döndüm. Evet ama seni öldürmeye geldim buraya, tamam mı?
Aa, anne beni öldürme lütfen lütfen.
Şimdi seni bu silahımıyla vuracağım Alper, tamam mı? Seni artık öldüreceğim. Seni çünkü hiç sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum, tamam mı?
Lütfen anne bana bir şey yapma. Lütfen lütfen. <laughs> Çok korkuyorum. Lütfen vurma beni.
Hayır, korkmana gerek yok Alper. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Al bakalım.
Aa!
Evet, onu vurduk arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi buradan kaçalım.
Ey, sen ne yaptın çocuğa? Sen ne yaptın çocuğa? Ne yaptın?
Susun be, susun veletler. Hadi bakalım şimdi ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Artık Alper'e vurduğuma göre artık buradan uzaklaşma vakti geldi.
Telefonum çalıyor. Kim arıyor acaba? Şöyle bakalım bir. Aa, polis Ahmet abi. Alo efendim Ahmet abi.
Kardeşim hemen parka gelmen lazım.
Ne oldu Ahmet abi? Alper'e bir şey mi oldu?
Kardeşim hemen parka gel, tamam mı? Hemen diyorum sana.
Tamamdır Ahmet abi. Hemen geliyorum. Lanet olsun. Acaba ne oldu çocuğuma? Çocuğuma bir şey mi oldu acaba? Hemen gideyim bakalım. Ahmet abi. Ahmet abi.
Kardeşim maalesef Alper vurulmuş.
Nasıl yani? Oğlum, canım oğlum, iyi misin? Oğlum iyi misin? Ahmet abi bunu kim yaptı?
Kardeşim kız polis hapishaneden kaçtı. Büyük ihtimalle oğlunu kız polis vurdu.
Lanet olsun ya. Peki ambulans çağırdınız mı?
Evet kardeşim çağırdık. Birazdan ambulans burada olur.
Of, lanet olsun. Hapishaneden nasıl kaçıyor peki?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum vallahi. Aşağıdan yeri kazmış ve ondan sonra kaçmış.
Ah, neyse o kız polisi bulayım var ya, geberteceğim oğlumu. Oğlum baksanız arkadaşlar silahla vurmuş. Neyse o zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Arkadaşlar oğlumu silahla vurdu. Şimdi ambulans gelecek ve oğlumu Hastaneye kaldıracağız. İnşallah kurtulur arkadaşlar. Yorumlarda dua edin. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekranda şu an iki tane video var. Solda ve sağda çıkan videoları tıkla dostum. Hadi tıkla tıkla. Görüşürüz. Bay bay.